Sevgili öğrenciler, değerli aileler, sınava 6 ay kaldı. Bu saatten sonra şöyle güzelce çalışsak sınavı kazanabilir miyiz? Bunlar gerçekçi hedefler olur mu? Gelin yakından bakalım. Bakın eğer bu saate kadar eliniz kaleme kağıda dokunmamışsa ben bu saatten sonra da bunu yapacağınıza açıkçası pek inanmıyorum. Ama hocam ben öyle ya da böyle çalıştım veya gerçekten tempolu çalıştım. Gözüm yükseklerde bunu yapabilir miyim diyenler için geçen sene bunu yapanlar neler yaptılar onları paylaşıyorum. Şimdi bu arkadaşlarımız haftalık bir ders çalışma programıyla ile ilerlediler. Vazgeçmediler, düzenli olarak soru çözdüler. Bu arkadaşlarımız yanlış ve boşlarını hiç atlamadan öğrenmeye devam ettiler. Map tarzı soruları çözdüler yetmedi. Map tarzına yakın soruları da çözmeye devam ettiler. Hocam bu sorular ne ola ki dediğiniz zaman tabii ki bir tavsiye vermekten hiç de geri durmuyoruz. Özellikle LGS öğrencileri için vitamin eğitim map tarzı sorularına çok yakın sorularıyla da ön plana çıkıyor. Hem basılı hem dijital soruları bol sorular, bol denemeler şeklinde sizlerle buluşturuyor. Ve tabii ki denemelerle, rehberlik görüşmeleriyle LGS'den önceki son virajı sizler için anlamlı kılmak istiyor. Hocam zaten 6 ay kaldı. İçerisinde her şey olan bir şey tam da ihtiyacım diyenler paketi detaylı bir şekilde inceleyebilir olur da edinmek isteyenler indirim kodunu kullanmayı unutmasın hepinize bu son virajda başarılar diliyorum